Ee, öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben bunun birin, birinci bölümünü çektim. Ancak bir sıkıntı olmadığı için, yani bir sıkıntı YouTube'da bir sıkıntı olup yollayamadığım için şu an devamını çekiyorum. Aleyna yetmiş beş. S eksi. Kurabiye doksan. A artı. Sakız. Evet öğretmenim. yüz. A artı artı artı. Mırnav doksan artı. Benekli seksen. Biraz daha çalışabilirsin. Kanatlı. Evet öğretmenim. altmış. Peki A artı. Siz ikinizin notları zaten kötü. Kirpi sen zaten hiç doldurmamışsın. Eksi. F eksi. Kakao e, nasıl söylesem bilmiyorum ama yetmiş. Çalış. Yani böyle. Notlarınız çocuklar böyle. Notlarınız. Ee, dediğim gibi notlarınız böyle. Çok kötüler. Sakız hariç. Mırnav hariç. Dediğim gibi ya bazı kişiler hariç notlarınız çok kötü dediğim gibi. Bu bu arada bu bölüm çok kısa olacak falan filan öyle. Anladınız mı çocuklar? Anladık öğretmenim. Ve bugün acaba öğretmen ne diyecek? Fen bilimlerinden mi verecek yoksa matematikten mi? Ya da ikisinden mi? Ya da ya da sadece sadece bir tanesinden mi verecek? Ya da altısı birlikte mi verecek? İnşallah on iki tane ödev verir. Öğretmenim. Efendim kızım? Kaç tane, yani ne kadar ödev vereceksiniz? E, on iki kitap vereceğim çocuklar. Öğretmenim ya yapmayın. Çocuklar susar mısınız? Peki öğretmenim. Hepinize hepinize kayneden sıfır veririm. Zaten boğazım takıldı şurada. Allah'ım ya. Bir su iç. Su, o nasıl bir şeydi ya? Su içeyim biraz ben. Çocuklar geliyorum. Sakın konuşmayın. Öğretmen konuşmayın dedi ama biz dinler miyiz kankalar? Yaramazlık yapmayı, yaramazlık yapmayı çok iyi biliyorsun. Yani yaramazlık yapmayı çok iyi biliyorsun. Keşke derslerinde o kadar iyi bilsen kirpi. Ya niye herkes bana kirpi diyor? Pardon diken.
Tamam be, bir şey demedik. Çok bilmiş. Sen öğretmeni söyleyeceğim Kirpi. Evet çocuklar, kimler konuştu? Öğretmenim Kirpi konuştu. Yeter Kirpi. Müdürün odasına. Bu sefer kendimi savunamadım bile ya. Şimdi matematik dersi yapacağız çocuklar. Evet bakalım bu problemin cevabı ne? Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Buyur canım benim. Buyur sakız. Anladınız mı çocuklar? Problem sakız. Anladınız. Şimdi sakız gel. Evet öğretmenim, cevap bu. otuz altı. Aferin kızım. A artı, otur yerine. Evet çocuklar, ikinci problemi kim yapacak acaba? Hmm. Aa, buldum. Aleyna hadi geç. Ya öğretmenim parmak kaldırmadım halde sürekli beni seçiyorsunuz. yetmiş altı. Oturun. Sıfır. Ya of ya öğretmenim, zaten hep sıfır veriyorsunuz. Hiç yüz vermediniz. Hiç A vermediniz. Sürekli yetmiş sekiz, yetmiş beş, artı, eksi. Yeter be. Babama söyleyeceğim size. Dedene de selam söyle kızım. Dedene de selam söyle. Niye sürekli sınıfın portresini yıkıyorsunuz çocuklar? Bak yine yıkmışsınız. Allah'ım tövbe bismillah ya. Bu problemi de kanatlı çözsün. Bir saniye, bir saniye. otuz. Aferin, otur. Ah. O ne abi, bu ne etti? Çocuğum, benim hakkımda bir daha konuştuğunu görürsen var ya, çakarım ağzına tokadı. Ee, bitti mi okul? <sighs> Anladınız mı?
Evet çocuklar, anladınız mı dediklerimi? Anladık öğretmenim. Tamam çocuklar, okul çıkışı oldu. Çıkabilirsiniz. İyi günler. Oley, okul çıkışı oldu. Koşun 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 koşun. Okul çıkışı, okul çıkışı, okul çıkışı. Ne ne ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ay kızım tövbe, ne oldu? Okul bitti. <laughs> Ben sana bir şey demiyorum kızım. Ee kızım, bugün okulda ne oldu? Anneciğim devam edecek.